Hiç omuzlarınızda tonlarca yük varmış gibi hissettiniz mi? Sanki hayatı sürekli itmek, çekmek, istediğiniz yöne zorla sokmaya çalışmak zorundaymışsınız gibi. İlişkiler, kariyer hedefleri, hatta bazen basit günlük işler, her şeyi kontrol etmeye çalışırken nefes nefese kaldığınızı, tükendiğinizi fark ettiniz mi? Oysa içinizden bir ses böyle olmamalı diyor, değil mi? Peki ya size bu amansız savaşın çoğunun gereksiz olduğunu söylesem? Ya hayatı ve sonuçları zorlamak yerine hayatın sizin için akmasına izin vermenin sihirli bir yolu varsa? İşte bu videoda o yolu keşfedeceğiz. Eğer sürekli bir şeyleri oldurmaya çalışmaktan yorulduysanız ve daha hafif, daha doğal bir yaşamın sırrını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Sakın bir yere ayrılmayın. Neden bu kadar çok zorlarız peki? Neden hayatın doğal akışına direnmek için bu kadar enerji harcarız? Kökleri derinde aslında. Belirsizlikten korkarız. Geleceğin ne getireceğini bilememek, kontrolü kaybetme hissi bizi rahatsız eder. Başarısız olmaktan ölesiye korkarız. Hedeflerimize ulaşamazsak, beklentileri karşılayamazsak ne olur? Toplumun üzerimize yüklediği o görünmez baskı da cabası. Sürekli daha fazlasını yapmalı, daha iyi olmalı, her şeyi kontrol altında tutmalıyız yanılgısı. Sanki hayat satranç tahtası, biz de her piyonu milimetrik hesaplarla yönetmek zorunda olan oyuncularız. Düşünün bir, birinin sizi sevmesini sağlamak için ne kadar çabaladığınızı. Belki sürekli mesaj attınız, her an onun yanında olmaya çalıştınız, kendinizi onun istediği kalıba sokmaya uğraştınız. Ya da iş yerinde o terfiyi almak için her detayı kontrol etmeye, herkesi memnun etmeye çalıştınız, gecenizi gündüzünüze kattınız, adeta kendinizi paraladınız. Belki de en zoru, sevdiklerimizin, çocuklarımızın bizim çizdiğimiz yoldan gitmesini istemek, onları bizim doğrularımıza göre şekillendirmeye çalışmak. Tüm bu çabaların altında yatan ortak bir duygu var aslında, güvensizlik. Kendimize olan güvensizlik, sürecin kendisine olan güvensizlik ve en önemlisi hayatın bilgeliğine olan güvensizlik. Sanki biz zorlamazsak, biz itmezsek hiçbir şey yolunda gitmeyecekmiş gibi hissederiz. Oysa bu zorlama, bu sürekli itme hali görünmez bir bedel ödetir bize. Bu sürekli kontrol etme çabası, bu amansız zorlama hali bizi yavaş yavaş tüketir. Omuzlarımızdaki yük ağırlaşır, zihnimiz sürekli meşgul, sürekli bir sonraki adımı planlar halde olur. Stres hormonu kortizol damarlarımızda gezinir, kaygı en yakın arkadaşımız olur. Geceleri uykuya dalmak zorlaşır, sabahları yorgun uyanırız, fiziksel sağlığımız alarm vermeye başlar. Bu duruma tükenmişlik, yani burnout diyoruz. Sadece bedenimiz değil, ruhumuz da yorulur. İlişkilerimiz bu zorlamadan nasibini alır.
Birini sürekli kontrol etmeye çalıştığınızda onu aslında kendinizden uzaklaştırırsınız. Güven sarsılır, samimiyet kaybolur, küçük anlaşmazlıklar büyük kavgalara dönüşür. Zorla güzellik olmaz derler ya, işte tam da bu. İnsanları, durumları zorladıkça dirençle karşılaşırsınız. Ve belki de en acısı, bu sürekli mücadele hali içinde hayatın bize sunduğu güzellikleri, beklenmedik fırsatları kaçırırız. Tek bir kapıyı kırmaya o kadar odaklanırız ki hemen yanımızda ardına kadar açık duran, belki de bizi çok daha güzel bir yere götürecek olan başka bir kapıyı görmeyiz bile. Sanki at gözlüğü takmış gibi sadece belirlediğimiz o dar yolda ilerlemeye çalışırız. Alternatifler, sürprizler, hayatın bize sunduğu o küçük mucizeler gözümüzden kaçar. Yaşamın neşesi, o anın tadını çıkarma yeteneği kaybolur gider. Sürekli bir savaş halinde olmak, sürekli bir şeyleri oldurmaya çalışmak, hayatı bir keyif kaynağı olmaktan çıkarıp bitmek bilmeyen bir görev listesine dönüştürür. Yorgunluk ve bıkkınlık ruhumuzu sarar. Peki, çözüm ne? Vazgeçmek mi? Hayır, asla. Çözüm, bilgece bir dansta gizli, akışına bırakmak. Şimdi, akışına bırakmak dediğimde aklınıza hemen tembellik, pes etmek, hedefleri bir kenara atmak gelmesin. Bu, en büyük yanlış anlaşılmalardan biri. Hayır, akışına bırakmak pasif bir kabulleniş değildir. Tam tersine, derin bir bilgelik ve aktif bir uyumlanma halidir. Peki nedir o zaman gerçek anlamı? Her şeyden önce neyin sizin kontrolünüzde olduğunu, neyin olmadığını dürüstçe görmektir. Tıpkı Stoacıların dediği gibi, çabanız, niyetiniz, olaylara verdiğiniz tepkiler sizin kontrolünüzdedir. Ama sonuçlar, başkalarının ne yapacağı, yağmurun ne zaman yağacağı sizin kontrolünüzde değildir. Akışına bırakmak, enerjinizi kontrol edebildiğiniz alana odaklamak demektir. Elinizden gelenin en iyisini yaparsınız, tohumu ekersiniz, sularsınız ama sonra, sonra sonuca olan o sıkı sıkıya bağlılığı bırakırsınız. Çünkü bilirsiniz ki hasadı toplamak tamamen sizin elinizde değildir. Hayatın kendi doğal bir ritmi, bir zamanlaması vardır. Her şey bizim istediğimiz anda, bizim istediğimiz şekilde olmaz. Bazen sabretmek, beklemenin bilgeliğine güvenmek gerekir. Bazen de rüzgar lehimize döndüğünde yelkenleri açıp harekete geçmek. İşte bu nehirle birlikte akmaktır, ona karşı çaresizce yüzmeye çalışmak değil. Rüzgara karşı kürek çekmek yerine rüzgarı arkanıza alıp yol almaktır. Bu bir zayıflık göstergesi değil, tam tersine muazzam bir esneklik ve derin bir bilgelik işaretidir.
Tıpkı rüzgarda eğilen ama kırılmayan bir bambu gibi olmaktır. Katı olan kırılır, esnek olan uyum sağlar ve ayakta kalır. Peki, o kontrolcü zihni biraz susturup zorlamayı bıraktığımızda ne olur? Nasıl bir sihir ortaya çıkar? İlk hissedeceğiniz şey muhtemelen içsel bir hafiflemedir. Omuzlarınızdan kalkan tonlarca yükün ferahlığı, zihninizdeki o sürekli gürültü azalır, yerine bir dinginlik, bir huzur hissi gelir. İşte bu boşalan alanda mucizeler başlar, yaratıcılığınız filizlenir, sezgileriniz güçlenir. Çünkü zihin rahatladığında kalbinizin sesini daha net duyarsınız. Çözümler, fikirler, daha önce göremediğiniz fırsatlar sanki kendiliğinden önünüze serilir. Aslında onlar hep oradaydı ama siz o kadar çok zorlamakla meşguldünüz ki onları fark edemediniz. Artık daha alıcısınızdır, hayatın size sunduklarına daha açıksınızdır. İlişkilerinizde de bir dönüşüm başlar. Zorlamayı bıraktığınızda insanlarla daha doğal, daha samimi bağlar kurarsınız. Çünkü artık onlardan bir şey bekleme, onları değiştirme yükü yoktur üzerinizde. Sadece anın içinde, o kişiyle olduğunuz gibi varsınızdır. Ve belki de en güzeli, akış, flow dediğimiz o büyülü hali daha sık deneyimlemeye başlarsınız. Yaptığınız işle bir olduğunuz, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığınız, her şeyin zahmetsizce aktığı o anlar. Bu, enerjinizi mücadeleye değil, uyuma harcadığınızda gerçekleşir. Tıpkı çekim yasası gibi, neye odaklanırsanız, ne tür bir enerji yayarsanız, onu kendinize çekersiniz. Huzur yayarsanız, huzur bulursunuz. Kolaylık enerjisiyle hareket ederseniz, hayat size daha kolay yollar sunar. Peki ama nasıl? Nasıl yapacağız bunu? Bu sürekli zorlama alışkanlığını nasıl kırıp, o bilgece akışa nasıl geçeceğiz? Teoride güzel ama pratikte nasıl olacak diyenler için işte birkaç somut adım. İlk ve en önemli adım, fark et. Kendinizi ne zaman, hangi durumlarda, hangi konularda bir şeyleri zorlarken buluyorsunuz? Omuzlarınızın gerildiğini, çenenizin sıkıldığını, nefesinizin hızlandığını hissettiğiniz anları yakalayın. Sizi bu zorlamaya iten tetikleyiciler neler? Sadece fark etmek bile değişimin ilk adımıdır. İkinci adım, kontrol. Çemberini çiz. Basit ama çok etkili bir egzersiz. Bir kağıt alın ve ortadan ikiye bölün. Bir tarafa kontrol edebildiklerim, diğer tarafa kontrol edemediklerim yazın. Sonra dürüstçe zorlandığınız konuyla ilgili maddeleri bu iki sütuna yerleştirin. Çabalarınızı, düşüncelerinizi, tepkilerinizi kontrol edebilirsiniz. Ama başkalarının ne düşüneceğini, sonucun ne olacağını, geçmişi değiştiremezsiniz. Bunu net bir şekilde görmek, enerjinizi nereye yönlendirmeniz gerektiğini size gösterecektir.
Odak noktanız her zaman kontrol edebildikleriniz olmalı. Üçüncü adım, beklentilerini esnet. Hayatın her zaman sizin planlarınıza uymasını beklemek, hayal kırıklığının davetiyesidir. Bu kesinlikle böyle olmalı katılığı yerine. Böyle olmasını umuyorum, olursa harika olur. Ama olmazsa da başka bir yol bulurum, başka bir çözüm üretirim. Esnekliğini benimseyin. Mükemmeliyetçiliği biraz gevşetin. Her şeyin kusursuz olması gerekmiyor. Dördüncü adım, güven kasını geliştir. Güven bir kas gibidir, kullandıkça gelişir. Küçük adımlarla başlayın. Hayatınızın çok da kritik olmayan bir alanında kontrolü bilinçli olarak biraz bırakın. Sonucun ne olduğuna bakın. Büyük ihtimalle işlerin yine de bir şekilde, belki sizin planladığınızdan farklı ama yine de kabul edilebilir bir şekilde yoluna girdiğini göreceksiniz. Bu küçük deneyimler sürece, kendinize ve hayatın bilgeliğine olan güveninizi zamanla artıracaktır. Beşinci adım. Sabırlı ol. Unutmayın, her şeyin bir zamanı vardır. Bir tohumun filizlenip ağaç olması zaman alır. Toprağı sürekli kazıp tohuma, hadi büyü artık diye bağırmazsınız. Sabırla beklersiniz, gereken bakımı yaparsınız ve doğanın kendi zamanlamasına güvenirsiniz. Hayattaki hedeflerimiz ve süreçler için de aynı şey geçerli. Sabretmeyi öğrenin ve altıncı adım, şimdiki ana odaklan. Zihnimiz ya geçmişteki pişmanlıklarda ya da gelecekteki kaygılarda gezinmeye bayılır. Zorlama eğilimi genellikle gelecek odaklıdır. Bir an önce sonuca ulaşma isteğinden kaynaklanır. Bunu fark ettiğinizde nazikçe dikkatinizi şimdiki ana getirin. Nefesinize odaklanın. Etrafınızdaki sesleri dinleyin. Şu anda ne yapıyorsanız ona odaklanın. Mindfulness pratikleri, nefes egzersizleri bu konuda size çok yardımcı olabilir. Şimdiki an gücümüzün olduğu tek yerdir. Sonuç olarak hayatı sürekli itmek, çekmek, zorlamak yerine onunla birlikte akmayı öğrenmek bir teslimiyet değil, bir özgürleşmedir. Bu, hayatla savaşmak yerine onunla dans etmeye başlamaktır. Elinizden gelenin en iyisini yaparsınız, niyetinizi ortaya koyarsınız ve sonra, sonra hayatın sizi götüreceği yere güvenle adım atarsınız. Bu, omuzlarınızdaki yükü bırakıp hafiflemenin, içsel bir huzur bulmanın ve hayatın sunduğu sonsuz olasılıklara kendinizi açmanın anahtarıdır. Hatırlayın o metaforu. Hareket halindeki bir arabaya tasmalı bir köpek. Ya arabanın gittiği yöne uyum sağlar, yolculuğun tadını çıkarır ya da inatla direnir ve acı içinde sürüklenir. Hayat da böyledir. Direneni sürükler, uyum sağlayanı nazikçe yönlendirir. Seçim bizim. Şimdi size soruyorum. Bugün hayatınızın hangi alanında o sıkı tutuşu biraz gevşetip, zorlamayı bırakıp akışa daha fazla izin vermeyi seçebilirsiniz? Küçük bir adım bile olsa, bu yönde atacağınız her adım sizi daha hafif, daha huzurlu ve daha özgür bir yaşama yaklaştıracaktır.
Deneyimlerinizi, hangi konuda zorlandığınızı veya akışına bırakmanın size nasıl yardımcı olduğunu aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Birbirimizden öğrenelim, birbirimize ilham verelim. Eğer bu video size bir nebze olsun ışık tuttuysa, beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, hayat bir mücadele olmak zorunda değil, keyifli bir dans olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.